Merhaba, ben bianet Ekoloji Editörü Tuğçe Yılmaz. Bugün Kısa ve Öz'de Bülent Şık'la birlikte polen konusunu ele alacağız. Türkiye'de 8 milyondan fazla arı kovanı var ve bu kapasiteyle Türkiye dünya arıcılık sektöründe 3. sırada, bal üretimi sıralamasında ise dünya ikincisi olarak yer alıyor. Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde arıcılık faaliyeti yürütülüyor. Ancak bu faaliyetlerin yararları olduğu gibi zararları da meydana gelebiliyor. Polen üretimi bunlardan biri. Bülent merhaba.
Merhaba, merhaba Tuğçe.
Bugün size sormak istediğimiz polen tam olarak nedir, içeriği nedir ve hangi ürünlerde yer alır, zararları nedir? İsterseniz önce polen nedirden başlayalım.
Evet, polen çiçekli bitkilerin üreme organı ve tabiattaki çeşitli uçucu böcekler ki bal arıları da bunlardan biri. 200 bine yakın farklı türde uçucu böcek var. Çiçekten çiçeğe dolaşarak bir poleni erkek poleni dişi polene veya tersi taşıyarak bitkisel hayatın devamlılığını sağlarlar. Arı tabii bu poleni kovanına da taşır ve bir yiyecek kaynağı olarak kullanır. Arı kovanlarının önüne işte bu poleni toplamaya yönelik bir takım araçlar koyarak biz de poleni arı kovanlarından alırız ve polen hem doğrudan tüketime sunuluyor işte bir bitkisel ürün olarak hem de bazı bitkisel ürünlerin hazırlanmasında kullanılabiliyor. İşte içeriğinde polen olan çeşitli arıcılık ürünlerinden söz ediyorum. Doğrudan polen gibi de satılabiliyor. Çeşitli ürünlerin içerisine de polen olarak katılabiliyor.
Hangi ürünlerde var polen peki? Bize verebileceğiniz birkaç örnek var mıdır?
Yani evet, yani piyasadaki genel satışa sunulan ürünlere baktığımızda polen doğrudan polen olarak satılıyor. Yani gerek internet satış portallarında, gerek çeşitli firmaların internet sitelerinde işte 30 gram, 50 gram, 100 gram veya 80 gram gibi çeşitli ambalajlarda doğrudan polen olarak satışa sunulan ürünleri görmek mümkün. Yine bazı arıcılık ürünlerinde içeriğinde polen, propolis vesaire gibi yani çeşitli ürünlerin karışımından oluşan işte karışım ürünlerde de polen bulunabiliyor. Ama tabii hani polen çok da masum bir ürün değil. Hani biraz belki buna da değinmemizde yarar var.
Evet, Bianet'teki geçmiş yazılarınızda bunun üzerinde çokça duruyorsunuz ve özellikle çocuklara verilmesinin, yedirilmesinin zararlarından bahsediyorsunuz. Çocuk sağlığının üzerinde nasıl bir olumsuz etkisi var polen tüketiminin?
Evet. Tabiattaki çiçekli bitkilerden elde edilen polen öncelikle uçucu böceklerin yiyeceği. Yani bir kere hani bunu böyle anlamamız gerekiyor.
Yani doğrudan insan tüketimi için uygun olan yiyeceklerden biri değil. Bunu bir köşeye koyalım. Öte taraftan internet ortamında takviye edici gıdalar kategorisine girer polen ve polenden mamul ürünler. Takviye edici bu tip gıdalar, örneğin işte doğrudan polen ürünü, elde edildiği çiçekli bitkiye bağlı olarak, tabiatta on binlerce çiçekli bitki var. Bu çiçekli bitkilerin %3'ü işte papatyagiller vesaire diye bazı çiçek ailesi diyeyim, pirolizidin alkaloidleri dediğimiz karaciğer için çok yüksek derecede toksik etki gösteren, düzenli maruz kalındığında bu maddeye, yani işte bu pirolizidin alkaloidi içeren çeşitli yiyecekleri düzenli yediğimizde, her gün tükettiğimizde örneğin, bir süre sonra ciddi karaciğer hasarı, hatta kansere giden bir şeye yol açabiliyor. Dolayısıyla polen ve polenden yapılan ürünlerin bu pirolizidin alkaloidlerini içerip içermediğinin mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Bu konuda Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi'nin önerdiği yöntem de bu. Çünkü biz arılara işte şu çiçekten topla, ondan toplama gibi bir şey söyleyemiyoruz. Arı her çiçeği dolaşıyor. Haliyle pirolizidin alkaloidlerini içeren çiçeklere de konacaktır. Bu arı için zararlı değil. Arının metabolizması biz insanlardan farklı elbette. Ama biz insanların karaciğeri için son derece yüksek düzeyde toksik etkili. Toksik etkiler belli yaş grupları için daha şiddetli olur. 5 yaş altı çocuklar bunların başında gelir. Hamileler, anne karnındaki çocuklar yine önemli bir risk grubudur. Yaşlılar ve karaciğerinde hasar olan, hastalık olan kişiler de pirolizidin alkaloidlerine maruz kaldıklarında şiddetli bir takım reaksiyonlar ya da hastalık semptomları gösterme ihtimalleri çok yükselir.
Bülent, son olarak şunu sormak istiyorum. Avrupa'daki yasaklardan ve önlemlerden bahsettiniz. Türkiye'nin böyle bir gündemi var mı polen satışıyla ilgili?
Türkiye'de yok. Hatta internet satış portallarına bakıldığında her gün çocuklara, bebeklere, hamilelere kaşık kaşık, işte sabah bir tatlı kaşığı, akşam bir tatlı kaşığı alabilirsiniz şeklinde tavsiyelere rastlamak mümkün. Ben dinleyicileri uyarıyorum. Lütfen bu konuda ihtiyatlı davranın. Tek yöntem bir polen içeren ürünün pirolizidin alkaloidleri adını verdiğimiz kanserojen nitelikteki kimyasal toksik etkili maddeleri içerip içermediğini anlamaktır. Bu yöntem yanlıştır. Yani işte polen bağışıklığa iyi geliyor, içerisinde bir sürü vitamin, mineral var. Evet, ama bu alkaloidleri, toksik alkaloidleri içermiyorsa. Tarım Bakanlığı bu tip ürünler için bir yönetmelik taslağı hazırladı. Yönetmelik taslağı kamuoyunun dikkatine sunuldu. Takviye edici gıdalar yönetmeliği ve polen de bu yönetmelik kapsamında olan ürünlerden biri Tuğçe.
Ve o yönetmelik henüz yasalaşmadı, yürürlüğe girmedi ama yönetmeliğin maddelerinden bir tanesi 4 yaş altı çocuklara polen tüketiminin ve benzeri polen içeren ürünlerin tüketiminin yasak edilmesi, bu tip ürünlerin piyasada çocuklara satılmamasına yönelik. Dolayısıyla bu taslak halindeki yönetmelik hükmü bile şu an piyasada polen satışını sınırlamak gerektiğini söylüyor diyebiliriz.
Teşekkürler Bülent bilgilendirme için.
Ben teşekkür ederim Tuğçe, sağ ol.